Oğlum ki sıcak tut. Ay başka ne yapılır hastaya, başka ne yapılır? Buldum. Ben hemen portakal soyuyorum. C vitamini. C vitamini çok iyi gelir.
Gel buraya gel. Otur şöyle. Sen niye panikledin bakayım?
Panikledim halimize bak. Evimizdeki ilk günümüz ve ben seni sakatladım.
Güneş, bir şey soracağım ya. Sen bugün de yemeği biraz fazla mı kaçırdın sanki? Biraz kilo almışsın.
Ah, küseceğim ama.
Tamam ya tamam, şaka yapıyorum. Fıstık gibisin maşallah.
Hı, İşte hep duymak istediğim sözler bunlar. O zaman bir tane bu evde çok
Bunu gösterirsen git.
Yani
Biz de sevdik. Sezar
kim istenecek? Sevgili. Kimden istenecek kızım?
Hop hop de hop.
Aramızda Kalsın yeni bölüm çıktı.
Hadi.
Yenilenen harmanıyla Doğuş Filiz. Her bardağı berrak, mükemmel ve leziz. Defacto.com.tr'de aradığın modeller indirimli fiyatlarla birkaç tık ötede. Defacto.com.tr'yi tıkla, kapıda ödeme kolaylığıyla sen de rahatla.
Kart geliyor mu acaba? Ne yapayım hayatım? Ödeme yapmak için kredi kartımı çıkaracaktım.
Gerek yok. BKM Express var ya, ödememizi kartımızı çıkartmadan yapacağız.
Tay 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 tay.
İşte bu kadar.
BKM Express'i hemen indirin, büyük kolaylığı keşfedin. Desene artık kart da çıkaramayacağım.
Ah. Ah ah.
Tutturmuşlar çok şekilcisin. Öyle. Benim için ikramın lezzeti kadar şekli de önemli. İşte hepsi bir dilim paykek şekli şahanede var. Şimdi çikolatalı yoğun keki hem daha yumuşak hem daha ıslak.
Hadi kızım tay tay yap.
Buna geliyor. Hadi anneciğim tay tay tay.
Ah.
Şekli şahane.
Tay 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 tay.
Misafir
Hadi. Tay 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 tay.
BKM Express'le cepten cebe istediğin zaman para da gönderebiliyorsun.
Gel ikimiz yapalım. Gel.
BKM Express'i hemen indirin ve cep telefonundan cep telefonuna para göndermede büyük kolaylığı keşfedin.
Bak şimdi. Şöyle dur. Hadi. Tay tay. Tay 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 tay.
Cafe Crown'dan önce.
Musti, bir fön çeksek yeter.
Cafe Crown'dan sonra.
Hadi. Bir, iki, üç. Tay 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 tay.
İstediğim gibi oldu.
Bir daha.
Eğlence Cheetos elektriği yükleniyor.
Tay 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 tay. Hadi anneciğim. Tay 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 tay.
<laughs>